Antalya'da dört gündür kayıp olan yirmi yaşındaki gencin cansız bedeni, elli metre derinliğindeki bir obrukta su çekilince bulundu. Ağzında maske bulunan cesedi itfaiye, iki saat süren bir çalışmayla çıkardı. Edinilen bilgiye göre olay, sabah saatlerinde Muratpaşa ilçesi Kışla Mahallesi, Kadın Yarı mevkiinde meydana geldi. Park alanına yürümeye gelen vatandaş, obruk şeklindeki bir çukurun dibinde ceset fark etti. Vatandaş durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla bölgeye sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Kadın Yarı'nın yürüyüş yapılan bölgesine inen polis, cesedin ulaşılamayacak kadar derinlikte olması nedeniyle itfaiyeden destek istedi. İtfaiye yaklaşık elli metre derinliği bulunan obruğa inmek için makaralı halat sistemi kurdu. Gerekli hazırlıkların yapılmasının ardından bir itfaiye eri iple obruğun tabanına indi. Bu sırada yer içinde akan suyun seviyesi de yükseldi ve cesedin bir bölümü su içinde kaldı. İtfaiye eri su içinde kalan cesedi güvenli bölgeye çekti. Ağzında maske bulunan cesedi yukarı çıkarmak için kaşık sedye obruğa indirildi. İtfaiye erinin sedyeye aldığı ceset yukarıdaki ekipler tarafından çekildi. Savcılık ve olay yeri ekipleri tarafından yapılan incelemede cesedin yirmi yaşındaki Muhammed Emin Kılıçoğlu'na ait olduğu belirlendi. Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen Kılıçoğlu'nun dört gündür kayıp olarak arandığı öğrenildi. Cesedin ise obruktaki suyun çekilmesi nedeniyle ortaya çıktığı tahmin edildi. Kılıçoğlu'nun cansız bedeni kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Ekiplerin çalışmasını vatandaş ise meraklı gözlerle izledi.